LGS sınavı yaklaşıyor hayırlısıyla. İnşallah bu e, kitaplarla da test ederek daha başarılısın inşallah. Başarılar diliyoruz bile. De. Hem deneme sınavı var hem şey de, Hem deneme hem de test kitabı. Başarılar diliyoruz. Allah her şeyin açıklığı versin. Şimdi sınav yaklaştı hayırlısıyla inşallah sınavda daha iyi bir başarı elde etmek için Elefa Sosyal Destek Grubu olarak Sayın size test kitabı ve deneme sınavı gönderdi. İnşallah başarımıza başarı katabiliriz. Başarılar diliyoruz. Allah din açıklığı versin. Şeydir e, Bu pandemi sürecinde ilçe Kaymakamımız İlhan Ozan Saygın, e, size sınav için e, hediye verdiği kitaplar bunlar. Hem deneme kitabı e, hem de soru kitapçıkları. İnşallah bunu e, çözersiniz. İyi bir okulda kazanırsınız. Teşekkür ederim Kayyumkan Bey'e. Zor bir dönemden geçiyorduk zaten. Bunlar Abi iyi oldu ben. vermesi. Çok teşekkür ederim. Bu süreçte zaten fazla çıkamıyorsunuz. Bu size destek olabilmesi için Ereşir Taymakoğlu'nun ilahini senin Bunlar size hediyesi, bir deneme seti ve tekrar kitabı. Bu sınava kadar da bunları en, en iyi şekilde değerlendirip yani güzel bir şekilde çalışırsınız. Tamam? tamam Var mı bizden bir şey? Başarılar, tamam. diliyoruz. Başarılar diliyoruz. Allah zihin açıklığı versin. Tamam dikkat edin kendinize. Eleşkırt Kaymakamlığına gönderdiği tüm hediyeler için çok teşekkür ederim. LGS sınavı yaklaştı. Ee, sınavda da daha iyi hazırlanabilmek için İlçe Kaymakamımız Sayın Gülhan Ozan Sarı sizlere kitap hediye etti. Hem test kitabı hem de deneme sınavı. İnşallah başarınıza başarı Aa, katar diyoruz. Başarılar diliyoruz. Allah zihin açıklığı versin. Allah razı olsun. Başarılar. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.

Başarılar diliyoruz. Başarılar diliyoruz. versin. Yani sınav var zaten çok zor oluyor. Ee, ama gerçekten çok zor oluyor. İnsan çalışması gerekiyor. Ama e, yani bana göre biraz zor olacak gibi geliyor bana. Teşekkürler, çok teşekkürler. yaptığı yaptıkları için çok teşekkürler. De. Bu çalışma sürecinde, çalışmanıza destek olması İlçe Kaymakamı Sayın Gülhani Ozan Sarı size hem e, tekrar kitabı hem de deneme seti gönderdi. İnşallah sınavda daha başarılı olursunuz diyoruz. Başarılar diyoruz. Kaymakam Bey'in de selamı var. Başarılar diyoruz. Allah'a ısmarladık. Allah zihni açıp versin, versin, versin inşallah. Kaymakamın sizi gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu tese ihtiyacım vardı. Gerçekten çalışacak bir şeyde kalmamıştı. Ben de çok teşekkür ediyorum. Bir kendi, e, soru var. İnşallah sınava kadar mutlu çözersiniz, başarılı olursunuz. Çok güzel okullar kazanırsınız. Başarılar diliyorum. Kaymakam Bey'in sana sınav sürecinde destek olması için gönderdiği bir hediyedir. Bu pandemi döneminde stres yapmıyoruz. Her şey yolunda. Zaten de gelse sınavda kendi okulunda giriyorsun. Kaymakam Bey'in de bu süreçte sana destek olması için bir hediye gönderdi. Bu da takdim edeyim. Kaymakam Bey'in bu güzel hediyesi için teşekkür ederim.